Kocaeli Büyükşehir Belediyesi yerli üretimi arttırmak amacıyla yürüttüğü %50 hibeli doğal salma yumurta tavukçuluğu projesi kapsamında bu yıl üreticilere 16 bin Atak S cinsi tavuk ile kümes ekipmanları desteği sağlandı. Son dağıtımla birlikte projede son 6 yılda üreticilere verilen toplam tavuk sayısı 75 bini aştı. Destekten yararlanan üreticiler projenin hem istihdama hem de organik üretime önemli katkı sunduğunu belirtti. Yuvacık'ta üretim yapan Ziya Şenoğlu sağlanan hibelerin yumurta üretimini arttırdığını ve talebe yetişmekte zorlandıklarını söyledi. Kartepe Eşme'den Enver Yazıcı 250 tavukla günlük 80-90 yumurta aldığını ifade ederek desteğin kendileri için büyük kolaylık sağladığını dile getirdi. Gölcük Yeni Ferhadiye'den Erhan Kayabay ise 200 tavuğuyla günlük 160-170 yumurta ürettiğini, projenin aile bütçesine ek gelir kazandırdığını belirtti. Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın'ın öncülüğünde yürütülen proje kent genelinde doğal yumurta üretimini yaygınlaştırmayı sürdürüyor.